Hocam niteleyici ifadeler nelerdir? Bize açıklar mısınız?
Niteleyici ifadeler bir nesnenin özelliğini belirten ifadelerdir. Aslında biz bu ifadeleri e, bu yaş dönemine girdiğimizden beri birçok yerde kullandık. Nasıl kullandık? Mesela renkleri öğretirken işte kırmızı araba, yeşil top, mavi e, oyuncak gibi e, renkleri ifade ederken, renklerle çalışırken kullandık. Sayılarla çalışırken kullandık. İşte beş tane top topladım, iki tane e, araba e, var gibi e, sayılarla öğrendik. E, zıt kavramlar çalışırken işte dolu tabak, boş tabak gibi ifadelerle öğrendik. Biz bunları sadece bu ifadeler halinde bırakmayıp cümle içerisinde kullanmalıyız. Bu bizim için çok önemli. Örneğin işte e, boş tabağı masanın üstüne koydum. İşte dolu tabağı e, sandalyenin üstünde bıraktım gibi cümlelerin içine de yedirmemiz gerekiyor bu niteleyici ifadeleri. Bu bizim için çok önemli. Ayrıca bu ifadelere ulaşmak için de genellikle kullandığımız soru nasıl sorusu.
Hocam bir şey soracağım size.
Tabii.
Niteleyici ifadeler bize ne kazandırır çalışılması?
E, niteleyici ifadelerin çalışılması özellikle bizim uzun cümleler kurmamız gerektiği dönemde olduğumuz için uzun cümlelerle ifade etme becerimizi kazandırır. Onun dışında artık kelime dağarcığımızın iyice genişlemesini sağlar. Onun dışında aslında bu e, öğrendiğimiz zıt kavramlar bilişsel süreçleri de etkiler. E, normal işiten yaşıtlarımızın kullandığı dil seviyesine ulaşmamızda bizim için niteleyici ifadeler çok önemlidir.